Yine dolu dolusun bugün. Lakin yine avuntularımda masa sırdaşım. Efkarı yaşadık meylerin depremlerinde. Bir dem, bir dem daha derken senin için. Yalanları da yaşadık o boş bakışlarda. Efkar neydi? Hüzün neydi ki? Aslında sislere bürünmüştü tüm ışıklar. Ve sanki boştu tüm etraf bakışlar. Neyi sardık? Oysa hepsi kucak kucaktı yokuşlar. Neyi saklıyordu ki bu sessiz masalar? Ve neden dinliyordu sanki? Sarhoş olurcasına susarak. Yine, yine dolu doluyuz bugün. Dolu doluyuz bugün.